Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ilk facecam'li videomu çekiyorum. Ee, daha yüzümü tam göstermeyeceğim ama size nasıl oynadığımı, neler yaptığımı falan göstereceğim. Oyunumuz bir açılsın. Bu telefondan da kayıttayım zaten. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like'ları zıbanın. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Şöyle bile tutayım telefonu. İlk önce hassasiyetlerimi falan göstereceğim. Bir de oyunum.
İlk önce başladı.
Arkadaşlar direkt hassasiyetlerim burada. Direktmen gördünüz. Hepsi burada bakın. Şimdi bir eğitim sahasına gireceğim. Size nasıl oynadığımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar üç parmak bu tarafta, bir parmak da bu tarafta o. Olmak üzere tam dört parmak oynuyorum.
Ne?
Arkadaşlar girdim. M dört. Hı. Kamerayı da bir Bir el WoW gireceğim, size onu da göstereceğim. Hatta direkt bir Livik girelim. Haydi Livik'imize geçelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan başladım diyeceğim de ya of, Moment Squad girecektim ya. Neyse bu da iyidir.
Eğer ki e, bin aboneye ulaşabilirsek yüzümü göstermeyi düşünüyorum. İnşallah da ulaşırız. Kamerayı. Heh, çok güzel ayarladım şu an.
I got five eliminations just now.
Bir dakika. Biraz güzel düzgün ayarlamam lazım.
I got the Hawkeye Medal.
Şu an güzel.
Awesome.
Tamam oldu. Vallahi çok güzel oldu. Şu an kamera yerinde durmadığı için dönüp duruyor. Ya kardeşim dönme.
Benden değil.
Evet, e, videonun başında söylediğim üzere eğer böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmanız yeterli. Bir abone, bir beğeni, bir de yorumlar açıp bir yorum yazarsanız yeter.
Help!
Gelin bakayım babuşkanıza.
Help!
Aa! Oğlum duvara girdim. Duvarda takıldım. Hayır ya, duvara takıldım. Bir de üç kişilermiş. Duvara takıldım ya. Belki alabilirdim orada. Birini alsaydım kaçardım.
Help!
Yani sırayla hepsini alırdım. Çok kill alamayacağım gibi maç sağlam. Kaos ceza var oha.
Help!
Mod doltumuzu bir yapalım hızlıca.
On.
Bir dakika. Ekran güzel. Bak yine bozuldu kamera ya. Hı, tamam. İnşallah kamera hareket etmez. Zaten bu şırıngadan çok çıktığı için istediğim gibi basabilirim ya. Bunlar kolay çıkıyor.
Bu maç win inşallah ya. Nereye geçelim? Aslında Pavni'ye gibi gidelim.
Sometimes I feel like I should go back to the ninja village and see my old friends.
O arkadaşım oluyor.
Artık Pavni'ye kavuştum. Aha vallahi bir numaradan önce gelmişim. Bu artık Pavni benim. Animasyona bak be. Pavni'm benim. İşte bu. Pavni artık benim. Ne haber lan Pavni? Pavni. Konuş artık. Anladım anladım. Kör oldum. Aman tanrım, Pavni yapacağın işi senin. Ah sonunda be. yüz seksen metreden. İki şarjör harcadım anca vurdum. Ona var ya öyle pusu yap, pusu yapacağım ki. Ha, gidiyor valla. Pavni uğraş onunla. Pavni gelme git. Pavni git. Pavni yapacağını işe tüküreyim.
Sen seni kurtarayım.
Bu gitti mi lan? Nerede bu şahıs? Ana adam gitmiş. Nasıl biz de gidelim, hadi bay bay. Anam gitmemiş. Abo. Abo öldüm. Aha beni kaldırıyor. Johnny. Ya Johnny. Johnny. Ya hayır ya hayır.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Johnny seni.
Ya çık ya. Neyse arkadaşlar, zaten bu videonun amacı e, facecam açmaktı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle videolarına için like atın. Görüşürüz.